I am Storm, Goddess of Thunder!
What If serisinin 3. sezonu için yayınlanan yeni tanıtımla birlikte uzun zamandır beklenen şeyleri görme şansımız olacak. Özellikle son zamanlarda kanalda sizlere paylaştığım Celestials videoları ve en güçlü varlık nasıl ortaya çıktı gibi konular elbette boş yere değildi. Marvel'ın çoklu evren filmlerine giriş yapacağımız 2025 yılı şimdiye kadar gizlenen pek çok gerçeği ortaya çıkaracaktı. Aralık ayının son günlerinde izleyeceğimiz What If serisi ise bizleri direkt olarak 2025 yılına geçirmiş olacak. Bu videoda ise Celestials ve Watcher'ların neden bir araya geldiklerini her detayıyla sizlere açıklayacağım dostlar. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Let's begin near the end. Alternate realities. Parallel universes. You get it at this point. In the multiverse, things can get a little weird.
Hey!
Let's be honest, we've been through weirder.
Release the foam.
I'm Santa Claus, baby!
Huzzah!
Saving the big twist for the third act reel.
Oh, we're good to go.
Avenger, assemble. Who doesn't love a cliffhanger?
What If 3. sezon zaten dizinin final sezonu olacak. Artık çoklu evren filmleri ve dizileri gelmeyeceği için tüm Marvel hiyerarşisini bizlere göstermeleri gerekiyordu. En güçlü Marvel karakteri videosunda da bahsettiğim gibi çoklu evrende yer alan tüm varlıkların görevlerini ve konumlarını açıklamaları lazımdı. Şimdiye kadar MCU'da tüm bu bahsettiğimiz yapıları teker teker gösterdiler ama hiçbirinin bağlantısını açıklamadılar. Mesela zaman çizgilerini gösterdiler ancak evrende zaman çizgilerini temsil eden varlığı göstermediler. Evrenin tamamını gösterdiler ancak evrenin nerede ve hangi konumda olduğuna değinmediler. Göksel varlıkları gösterdiler ancak göksel varlıkların şimdiye kadar neler yaptığını ve nerede bulunduklarını göstermediler. Her şeyden önemlisi bu Watcher denen ırkın nereden geldiğini ve ne amaçla yaratıldığını hala açıklamadılar. Aslında bu sistemin kime veya neye hizmet ettiğini, Living Tribunal'ın neden bu sistemi denetlediğini açıklamaları gerekiyordu. Çünkü karakterleri baştan dizayn edecekler ve bir dolu CGI masrafı çıkacak.
Ancak What If serisinde zaten her şeyin animasyon olduğunu düşünecek olursak 3. sezonda tüm bu bahsettiğimiz sistemin açıklanması gerekiyor. Çünkü bu sezonun en büyük düşmanı çizgi romanlarda da yer alan Shuma-Gorath isimli bir varlık olacak. Aslında bu bahsettiğimiz varlığın Doctor Strange'in ikinci filminde yer almasını bekliyorduk ancak What If serisinin ilk sezonundan bu yana bizi hiç rahat bırakmadı. Shuma-Gorath'ın herhangi bir evreni yok. O direkt olarak çoklu evrende sadece bir tane olan Multiverse seviyesinde bir karakterdi. Sonuç olarak Watcher ve Celestials ırkının da bu olaya müdahale etmesini beklemek son derece normal. Zaten Watcher'ın yanındaki göksel varlıklar daha önce Eternals filminde galaksiler ve yıldızlar yaratan göksel varlıklardı. Mesela burada gördüğümüz göksel varlık Nezar the Calculator olarak biliniyordu. Burada gördüğümüz yeşil göksel varlık Jemiah the Analyzer olmalıydı. Mor göksel varlığın kim olduğu bilinmiyor olsa da hem filmde hem de dizide yer almıştı. Ayrıca Eternals filminin konsept tasarımında yeşil ve mavi olan göksel varlıkları tam formundayken görebilirsiniz. Nezar'ın ilginç olan tarafı suratı diğerleri gibi değildi. Suratı çizgi romanlarda da böyle görünüyordu ve sanki Halloween'den çıkmış gibiydi. Genel olarak göksel varlıklara sadık kalınması ve çizgi romanlarda bulunanların direkt olarak yansıtılması bence son derece güzel. En azından kafalarına göre göksel varlık uydurmuyorlar. Fragmanın Marvel introsuna bakıldığında yine burada da son derece ilginç bir detay var. Marvel introsu dörde bölünmüş durumda ve bu dördüncü boyutu simgeleyen yer Loki'nin elinde tuttuğu dallar olacak. What If 3. sezonda da çok büyük ihtimalle Loki'yi göreceğiz. Çünkü Marvel'ın daha önce Apple Vision Pro'ya özel hazırladığı bir What If hikayesi vardı. Bu hikayede Scarlet Witch Loki'ye saldıracak ve tüm evrenleri manipüle edecekti. Koskoca Marvel Apple Vision Pro için böyle bir dizi hazırladıysa bir zahmet orijinal seride de Loki'yi göstersin, öyle değil mi? Çünkü ikinci sezonun finalinde Loki'yi bizlere göstermişlerdi. Yani aslında 3. sezonda Loki'yi göreceğimizin sinyallerini ikinci sezonda bizlere verdiler. Bu bahsettiğimiz sahnelerden çok da bir beklentiniz olmasın dostlar. Muhtemelen çizgi romanlardakine benzer bir sahne göreceğiz ve çoklu evrenin son durumunu gösterecekler. Shuma-Gorath'ın verdiği ya da vereceği hasarı durdurabilmek için herkesin toplandığını göreceğiz. Ama çizgi romanları takip edenlerin nasıl merak edeceği konu acaba Watchers ve Celestials arasında bir kavga çıkacak mı sorusu olabilir. Çünkü çizgi romanlarda Watcher ırkı ve Celestials pek iyi anlaşamıyordu. Sinematik evrende hem Watcher'ları hem de Celestial'ları bir arada göreceğimiz için aslında bu iki ırkın pek iyi anlaşamadığına değinebilirler. Sonucu merak edenler varsa da elbette Celestials ırkı karşısında Watcher'ların pek de bir şansı yok dostlar. Sadece bu iki ırkın pek iyi anlaşamadığını ve sürekli birbirlerini eleştirdiğini bilmeniz gerektiğini düşündüm. Mesela Celestials'ın verdiği kararlara karşı Watcher'lar biraz daha duygusal yaklaşabiliyorlar. Gezegenlerin patlatılması ve canlı yaşamın kullanılması Watcher ırkı tarafından pek hoş karşılanmıyordu. Bunun en büyük sebebi Watcher ırkının aslında izleyiciyi temsil etmesiydi. Marvel evreninde Watcher'lar genelde izleyici olarak yer alıyorlar ve izleyiciye hikayeyi anlatıyorlar. Bu nedenle izleyici kitlesi genel olarak ne düşünüyorsa Watcher da hemen hemen aynı şeyleri düşünüyor. Yani göksel varlıklar kadar rasyonel kararlar veremiyorlar.
Ama aynı zamanda biz yani Watcher ırkı hikayeye müdahale edemiyoruz. Yani elimizi ekrandan geçirip hop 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 dur bakalım orada falan diyemiyoruz. Genel olarak Marvel'da her şeyi temsil eden bir karakter bulunabiliyor ve bakalım Watcher ırkı Uatu'yu yargılayacak mı? Çünkü Uatu yüzünden meydana gelen felaketleri hatırlarsanız Infinity Ultron'la olan kavgası yüzünden binlerce galaksi parçalandı. Yani Watcher konseyi toplandığında bunun sonuçları mutlaka olacaktır. Sonuçta Watcher ırkının bir şeylere müdahale edemeyeceğine dair büyük bir kanun var. Bu kanunu çiğneyen kişiye ise çok büyük bir ceza verilmesi gerekecek. Yani bir noktada dizi içerisinde çok büyük ihtimalle bunları da gösterecekler. Umarım Celestials ve Watchers arasında bir savaş izleriz ama 3. sezonda bu pek olası gibi görünmüyor dostlar. Hadi Watcher'ları falan boş verin de MCU'da göksel varlıkları daha fazla göstermeleri lazım. Çünkü göksel varlıklar en başından beri fazlasıyla ilgi çekiciydi ve çok az gösterildi. Yeni yayınlanan fragmanda Mysterio'ya daha da yakından bir bakış alıyoruz. Çok ilginç ve ilgi çekici bir bölüm olacağı için ben bu bölümü fazlasıyla takıntı yaptım. Çünkü Sony'ye ait olan bir karakteri MCU'da kullanmak biraz sıkıntı. Eğer orijinal Mysterio'yu göreceksek, yani gerçekten büyük güçleri olacaksa MCU'da yer almayan ve Sony'ye ait olan bir karakter olduğunu düşünüyorum. Evet, What If serisinde Spider-Man'i de kullanabilirler çünkü Spider-Man Avengers filmlerinde de yer alan bir karakterdi. Ancak Sony'ye ait olan bir karakterin direkt olarak baş düşmanı olması son derece ilginç bir durum. Son olarak da Storm'a ait olan yeni bir sahne ortaya çıkmış. Bu bölüm benim için çok da ilgi çekici sayılmaz. Sonuçta Storm'un Mjolnir'i kullanması onu Thor'dan daha da güçlü bir varlık yapmayacak. Hatta Thor'un yanında daha da zayıf kaldığını bile gösterebilirler. Ancak asıl amaçları mutantların MCU'ya gelişini normalleştirmek olduğu için mutantların yer aldığı bir bölüm gibi görünecek. Bence 3. sezon şimdiye kadar en ilgi çekici olan sezon oldu. En azından şimdiye kadar izlediğimiz her şeyin sonuca vardığı bir yapım izleyeceğiz. 1. ve 2. sezon için geçiş sezonları diyorduk ancak final sezonuna geçiş sezonu diyebileceğimiz bir konu kalmayacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.